Selam selam. Ben Evren Bey, dünyadaki her şeyi gözlemleyen adam. Tarzan. Tarzan'ın hikayesini duydunuz mu? Ormanda doğan, anne babasını kaybeden ve maymunlar tarafından büyütülen bir bebek. Vahşi hayvanları kendine itaat ettirdi, ormanı ele geçirdi ve sonunda ormanın tanrısı oldu. Ama gerçek bundan çok farklı. Eğer bir insan bebeği ormanda hayvanlar arasında büyürse, davranışları herhangi bir hayvana benzeyebilir ama asla insana benzemez. İnsan yavrusu yaşam tarzını ve davranışlarını içinde bulunduğu çevreden öğrenir. Tarzan genetik olarak insana benzese de, ormanda yaşamak için insan genleri evrimleşmemiştir ve maymunlardan geride kalmıştır. Tarzan, kolayca ağaçlara tırmanamaz, maymunlarla doğru düzgün iletişim kuramaz ve hatta tehlikeyi zamanında algılayamaz. Maymunlar için o, aptal ve geri kalmış bir varlıktır. Belki de böyle bir deneyin hiç yapılmadığını düşünüyorsunuz. Yani, bir insan yavrusunun hayvanlar arasında büyütüldüğü bir deney yok gibi görünüyor. Ancak medeniyetten uzak, çölde ve ormanda yaşayan birçok ilkel kabile var. Onların yaşam tarzı, insanın çevresinden ne kadar etkilendiğini açıkça gösteriyor. Bir örnek verelim. kırk elli bin yıl önce Güney Asya'dan insanlar deniz yoluyla Avustralya'ya göç etti ve yerli Avustralyalıları oluşturdu. Bir grup ise daha da güneye giderek Tazmanya adasına ulaştı. İngilizler Avustralya'yı keşfettiklerinde Tazmanya'da bir kabile buldular. Bu insanlar tamamen medeniyetlerini kaybetmişti. Onların dili yoktu, müziği yoktu, ateşi bile bilmiyorlardı. Hatta taş aletleri bile yoktu. Maymunlardan tek farkları dik yürümeleriydi. Peki, gerçekten insan ile hayvan arasındaki fark nedir? Tazmanya'daki bu insanlar, çevrelerinden öğrendikleri şekilde hiç düşünmeden yaşamışlardı. Bu yüzden hayatları, hayvanlarınki kadar ilkel kalmıştı. İnsan, hatta düşünme şeklini bile çevresinden öğrenir. Çocukken nasıl düşünmesi gerektiğini ve neyin mantıklı olduğunu çevresinden alır. Bu yüzden din, bölgesel bir olgudur. Bir bölgede herkes Şii'dir, başka bir yerde herkes Sünni, bir diğer yerde ise ineklere taparlar. Hepsi de mantıkla ve delillerle bu inanca ulaştığını sanır. Aslında onlar çocukluktan itibaren nasıl düşünmeleri gerektiğini öğrenmişlerdir. Elbette fizik ve matematik gibi bilimler insana doğru düşünmeyi öğretebilir. Amerika gibi dindar bir ülkede bile Ulusal Bilimler Akademisi'nin yüzde doksan dokuzu ateisttir. Çünkü bilim, insanlara nasıl mantıklı düşüneceklerini öğretmiştir.
Örneğin, matematik okumuş biri şunu bilir. Bir iddia ortaya atan kişi, o iddiayı ispatlamak zorundadır. Eğer bir şey kanıtlanmamışsa kabul edilmez. Eğer biri bir iddia öne sürüyor ama ispatlayamıyorsa, eğer iddiam yanlışsa sen tersini ispatla diyemez. Bu, eğitimsiz birinin söyleyeceği bir şeydir. Matematik okumuş biri, bunun saçmalık olduğunu bilir. Bu durum, Nasreddin Hoca'nın şu fıkrasına benzer. Nasreddin Hoca, bastonunu yere çakıp, burası dünyanın merkezidir der. Buna inanmıyorsanız, öyleyse siz kanıtlayın, burasının merkez olmadığını, diye itiraz eder. Nasreddin Hoca'nın bu sözü bir şakaydı. Bu kitap Tanrı'dan gelmiştir, eğer şüphe ediyorsanız, onun gibi bir kitap getirin. Bazı insanlar çocukluktan itibaren ne duyarlarsa kabul etmeye alışmıştır ve bunları mantıklı sanırlar. Hatta Nasreddin Hoca'nın şakası kadar komik bir mantık bile olsa. İnsan düşünce tarzını ve davranışlarını çevresinden öğrenir. Eğer medeni bir ortamda büyürse medenileşir. Örneğin, on dört asır önceki vahşi ve geri kalmış Arap kültüründen bir Aristoteles veya Platon bekleyemezsiniz. O kültürden ancak bildiğiniz insanlar çıkar, esirlerin kafalarını kesmekle övünen adamlar. Ancak matematik ve fizik gibi bilimler insana nasıl mantıklı düşüneceğini öğretir. Bir bilim insanından beklenen şey, büyüye, sihire, Adem ile Havva'ya, yedi kat göğe, yedi kat yere, ayın ikiye yarılmasına, konuşan yılanlara, cinlere ve şeytanlara inanmamasıdır. Eğer bir insanın düşünme şekli dini inançları tarafından şekillendirilmemiş olsaydı, efsaneleri gerçekte ayırt etmek hiç de zor olmazdı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Evren Bey, dünyadaki her şeyi gözlemleyen adam.